Geceler bitmez, gündüzler bitmez. Bu kriz kolay bitmez. Biraz Sezen Aksu'dan çaldım ama yapacak bir şey yok. Kapadokya'da iki gün önce Kapadokya'da kaçak otel yapmışlar peri bacalarının yanına. Turizm Bakanı bunu yıkamıyor. Valinin öyle bir hikayesi yok. Kaymakam yok. Gidiyorlar Sayın Erdoğan'a soruyorlar bunu yıkalım mı diye. Yıkın, orada bir tane bırakmayın diyor. Gidiyorlar Kapadokya'da yıkım başlıyor. Ya kardeşim bu adam her şeye tek başına yetişemez ki. Kapadokya'daki inşaattan, yatay mimariden, ülke şeyinden. Yani valinin öyle bir hikayesi yok. Ya Turizm Bakanı yıkın diyebiliyor mu? Diyemiyor. Korkudan diyemiyor. Çünkü icazet almadan diyemiyorlar. Bir kişi yönetemez Türkiye'yi. Çok ağır gelir. Yani bunu düşün, ben bile yapamam.
Ortak akıl.
<laughs> Düşün, ben yapamam ya.
Çok <clears throat> çok çok mütevazisin Muratçım.
Bırak Allah aşkına ya. <laughs> Sayın izleyiciler, Erkin'in bu finansal okuryazarlık adına attığı tweetleri Sözcü Muratoğlu adresinde retweetliyorum.
Noktasına getirmemiz lazım.
Beni <laughs> takip ederseniz Erkin'in tweetlerine ulaşırsınız.
Dolarda mevduat yaptığında yüzde üç buçuk faiz alır yıllık. E, T L mevduatta yaptığında da yüzde yirmi civarında alır.
Çok pis kazık yiyor Erkin. <laughs> Yüzde üç buçuk mu alıyorsun sen?
Yani
Yazık ya. Yüzde dört devlet veriyor, git ona yatır bari. Adamlar yirmi dört saat. Abi çok kötü kazık diyorlar. Sen öğretme abi kimseye bir şey. Ben anlatıyorum bundan sonrasını.
dur.
Yüzde dört buçuktan aşağı paranızı dolarda yatırmayın. Erkin kazık yiyor. Yani ilk başta bir kez seçime kadar ne olursa olsun ben bunu tutacağım diyor.
O zaman o zaman şöyle sloganlaştıralım mı?
Tutabilir mi? Tutabilir.
Vatandaş alıyor. Dö- e, firmaların nette döviz borcu olduğu için firmalar döviz alıyor. Karşı tarafta satan hazine, e, Merkez Bankası ve yabancı yatırımcılar var.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ve bu, bunu kimin kazanacağını önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Finansal okuryazarlığı bırak, Türkçe okuryazarlığa gireyim. Slogan bu kadar uzun olursa <laughs> nasıl yani slogan dediğin senin sevginle büyüdük falan diye slogan olur. Slogan, bir şu sloganı bir daha aynen söyler misin? Ben bunu slogan olarak aklımda tutayım.
Ya vazgeçtim. Vazgeçtim.
Bu, bu nasıl, nasıl bir slogan arkadaş? Yani gururluyuz, güçlüyüz falan diye slogan yap ama yılma doğmaktan de, ama yani slogana bak, sekiz cümlelik slogan mı olur? Kitaplaştır sen bunu bence. Ya şu anda açıklanan dokuz bin altı yüz otuz iki dolar resmi açıklanan rakam iki bin yediden daha kötü.
Öyle gele gele. Peki ben seni niye her defasında buraya gelirken alışveriş merkezlerinin önünden alıyorum? Geçen hafta Metro City'den aldım. Bu hafta kanyona gitmişsin arkadaş.
Niye?
Sen nereden buluyorsun bu parayı ya?
Pa- para değil, para değil hikaye.
Herkes fakirleşirken.
Araştırmacı gazetecilik.
Ya bırak, ellerinde torbalarla çıktın, bagajı doldura, sığdıramadık.
Anlamadığın o. Tam niye? Niye? Çünkü verilerimi oraya yazıyorum, torbalara koyuyorum.
Ya Murat.
Bir de hediye alıyorum sağa sola sevenlerime, sevdiklerime.
Evet.
Şöyle, peki madem A V M konusunu açtın, bugün A V M Ciro Endeksi açıklandı.
Türkiye krizde ama sen değilsin yani.
<laughs> Abi sen senin açtığın her konuya yapıştıracağım. dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nde gidip manav açıyorlar. O da bir inovasyon değil mi?
Yani.
Ama işin komik tarafı dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nin rektörü manav açıyor oraya ve manav açarken düşünmüyor. dokuz Eylül'de Ziraat Fakültesi yok.
dokuz Eylül'de Balıkçılık Enstitüsü var. Bari balık hali aç, balık sat. Çünkü ziraat fakülten yoksa hiçbir anlamı yok ki. Gidip dışarıdan birisinden alıyorsun o armutları, elmaları, gidip okulda satıyorsun. Ha kendi öğrencilerin üretse hiç değilse gurur duyarsın. Ya bizim ziraat fakültesi elemanları üretmiş. Buyurun çocuklar yiyin dersin. Senin ziraat fakülten yok ki, balıkçılık enstitüsün var. Var iki tane Laos mouse tut sat, midye dolma yap <laughs> en kötü yani onu da yapamıyorsan. Ben iki binli yıllarda bugünden daha çok para kazanıyordum. Yani nereye harcayacağımı <laughs> bilemiyordum Erkin yani. Bir o gece kulübü oradan orası falan filan. Yani <laughs> sosyal medyadan, sosyal diyorum, sosyal hayata can veriyordum ya.
Senin şu gece kulüplerin bitmiyor ya.
Orada da garsonlar çalışıyor biliyorsun. Yani sonuçta çok ciddi bir potansiyeli var Türkiye'nin. Kullanamıyorsa o benim sorunum değil.
İsteyen etmeyen bir beyin kendisine bak bu kutsaldır, bunu kabul etmelisin, buna biat etmelisin, buna karşı çıkamaz ki.
Dur, tehlikeli sularda yüzüyoruz. Ben üstümü çıkartayım. <laughs> Mayomu giyeyim. Bayağı bir tehlikeli sulara girdik bugün. <laughs> İsyan. Buradan geziye mi gideceğiz? Ne yapacağız?
Yok be, saçmalama ya.
Anlamadım ben olayı.
Ee, arkadaş ne para var sende? Geçen hafta alışveriş merkezinden aldım. Torbalarla çıktın dışarıya. Koskoca torbalarla. Bugün gene pahalı restoranlardan birinin önünden aldım seni. Nereden buluyorsun bu yoklukta parayı?
Ben de ne para varsa, ben de bu kadar para varsa sen niye beni alıyorsun diye hiç düşündün mü?
Anlamak mümkün değil.
<laughs> Kardeşim, torba taşıyorum. Bulaşıkları yıkıyorum. Üzerine programa çıkıyorum. Yani niye sen alıyorsun diye düşündün mü? Demek ki çok para yokmuş.
Artık, artık onu bilemem.
Bitti, bitirdik parayı, bitirdik.
Onu bilemem.
Her, her, herkes gibi ben de bu aralar fenayım.
Onu bilemem.
Bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra konuşuruz.
Peki biz programı kapatmazsak ne yaparlar? <laughs> Biz kapatmıyoruz. Deyip devam etsek konuşmaya. Ha?
Neyse biz kapatalım bunu.
Sözümüzü mü kessek? Niye kapatıyoruz abi? Ya hadi kapatalım bu seferlik ama bak her zaman kapatmam ben öyle.
Evet.
Emin ol Amerikalılar o S dört yüzlerin çalışmasına izin vermezler. Yani bir yolla yok ederler. Sen kendi ya S dört yüzleri koruyacağım diyorsun değil mi? Sen daha sınav soruları koruyamamışsın arkadaş. <laughs> Yani bildiğin Ö S S sorularını koruyamamışsın ya kağıttaki. Sen seçim sandıklarını, yani üç tane kıçı kırık sandığı koruyamamışsın. Sen, sen gidip S dört yüzü mü koruyacaksın? Ya hangi dünyada yaşıyorsun? Adamların üstümüzde uyduları var. Bir de işin ilginç tarafı biz adamların geldiğini görmeyeceğiz bile. Niye? Çünkü gelen uçakları radarlar tespit ediyor değil mi?
Tabii.
Türkiye'de iki tane büyük radar üssü var. Kürecik, İncirlik.
Kürecik, İncirlik.
E ikisi de NATO radarı. Yani ikisi de Amerikan radarı. O radarları kapattığın anda değil sen savaş uçağı, yani gidip de e, kağıt uçak yapsan onu göremezsin. Berat Albayrak bir açıklama yaptı. Açıklamada ne dedi? Yeni bir ekonomik paket açıklayacağız. Lan zaten her dakika bir paket açıklıyor yani.
Her paket pat, her, her paket elimize patladı ama.
Ya Noel Baba bu kadar paket getirmemiştir arkadaş. Yani devamlı paket ağacın altına koy, birini de biz açalım ya. Ya hiçbiri de işe yaramaz mı bir paketin? Hiçbiri de işe yaramıyor. Ne oldu abi, hayırdır?
Yok.
<laughs>
Mikrofonda bir sor. Sen devam et.
Ha?
Sen mikrofonda bir sor.
E sen, e sen, sen konuşmayacaksan ben bundan sonra bu bir darbedir. Yönetimi ele alıyorum. Bundan sonra programımı yapıyorum. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar tek başıma program yapmayalı çok olmuştu. YouTube'u izlemeyi unutmuyorsunuz, abone oluyorsunuz. İyi misin Namık abi, tamam mıdır?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Mikrofon.
Trump'la normal şartlarda devlet başkanları konuşamaz. Gitti bir bakan olarak, Hazine Bakanı olarak gitti.
Evet.
Yani orada kim bilir ne konuştular ama <laughs> ekonomiyi konuşmadıkları kesin. Çünkü öyle gidip de başkan ekonomiyi bir bakanla konuşmaz. Adam Çin şeyiyle, başkanıyla konuşmuyor. Sizle Japonya'da görüşürüz diyor.
Dur.
Putin arıyor. Tamam Japonya'da seninle de görüşürüm diyor. Yani görüşmüyor.
Sen de görüşün.
Ama gidip Berat Albayrak'la konuştuysa orada başka hikaye döndü. İşte piyasada buna güveniyor.
Tabii.
Lan biz S dört yüzleri almayacağız herhalde diyor. E ama hafta sonu en büyük cumhurbaşkanı, yani ülke şey devletin en büyük yetkili makamı, en büyük cumhurbaşkanı. <laughs> Bir kere de sen hatırlıyorsun beş otuz ikide buradan dolarını borcunuz varsa kapatın dedik. Daha bir ay oldu mu? İki ay oldu.
Evet, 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 evet.
O, oradan alanlar hala ne kahve ısmarladılar ne çay ısmarladılar arkadaş yani. Yani bir de görün şu çocuğu yani iki tane bir şey yok. Yani boşuna mı konuşuyoruz burada? beş otuz beş otuz yediden dolar alan, dolar borcu olan kapasın dedik. Borcunu kapayan bir tane kişi yok mu arkadaş? O da ne?
Evet, evet.
Nasıl yalandan bastırdılar, oralara indirdiler, nasıl zarar ettiler o işten? Yani zarar eden kim? Devlet bankaları sattığına göre devlet bankaları.
Devlet, devlet bankaları.
E devlet parası kim? Benim. Niye? Vergi ödeyen benim. Yani zaten bu vergi bilincinin yetişmesi lazım. Hani bizi yönetiyorlar ya, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tut, bakanlara, milletvekilleri, belediye başkanı. Hepsinin maaşını ben ödüyorum.
Doğru, doğru.
Hani diyor ya, Cumhurbaşkanı diyor ya ben sizin hizmetkarınızım.
Köprüleri falan da ödüyoruz. Tabii.
Doğru. Paramızla bizim hizmetkarımız olması gerekiyor. Sırf onun değil, devletin çalışanlarının, devletin bizim değil yani devletin hizmetkarı.
Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Devlet için çalışıyor. Çünkü maaşını oradan alıyor.
Doğru.
Yani Cumhurbaşkanı burada çok haklı.
Peki.